Astım, akciğerleri etkileyen bir hastalıktır. Bu nedenle tedavide kullanılan ilaçların direkt akciğere ulaşmasını isteriz. Bu amaçla inhaler adını verdiğimiz sprey formda olan kontrol edici ve rahatlatıcı kullanırız. Kontrol edici olarak adlandırdığımız ilaç grubu değişen dozlarda kortizon içerir ve astım tedavisinde ilk seçenek ilaçlardır. Bu ilaçlar vücuda inhalasyon yani yolu ile alınırlar. Tedavi edici ilaçlar dışında özellikle astım ataklarında kullandığımız bronş açıcı olarak da bilinen rahatlatıcı olarak adlandırdığımız ilaçlar da yine inhalasyon yoluyla kullanılırlar. Bu ilaçları doğru yöntemle kullanmak etkin tedavi için en önemli basamaktır. Çocuklarda, özellikle de 6 yaşından küçüklerde sprey formdaki bu ilaçlar erişkin hastalarda ya da daha büyük çocuklarda olduğu gibi direkt ağıza sıkılarak kullanıma uygun değillerdir. Bu şekilde kullanıldıklarında ilacın büyük bir kısmı akciğerlere ulaşmadan ağız içerisinde kalır. Bu durum hem hastanın ilacı etkin şekilde almasını engeller, tedavi yetersiz kalır, hem de ses kısıklığı ya da ağız içinde mantar enfeksiyonu gibi istenmeyen etkilere neden olabilirler. Bebeklikten itibaren bu ilaçları aracı tüp adını verdiğimiz bir cihazla kullanmak gerekir. 6 yaşından büyük astımlı çocuklarda ise doğru inhalasyon tekniği öğretildikten sonra kullanabildiğinden emin olunan çocuk hastalarda aracı tüp olmaksızın kuru toz inhaler ya da ölçülü doz inhaler formunda ilaçlar kullanılabilir. Astım tedavisinde kullanılan ilaçların bir diğer uygulama yolu ise sıvı formdaki ilaçların nebulizatör adını verdiğimiz halk arasında da buhar makinesi olarak bilinen cihazlarla uygulanmasıdır. Ancak nebulizler cihazlar küçük bir hasta grubunda kullanılabilir. Aracı tüp kullanamayan hastalar veya ağır astım atağındaki hastalar bu grubu oluştururlar. Nebulizatör ile sıvı formdaki astım ilaçlarının uygulanması, sprey formdaki ilaçların aracı tüp ile uygulanmasına göre çok daha uzun zaman gerektirirler. Bu durumda tedaviye uyumu azaltacağından astım ilaçlarının uygulanmasında özel durumlar dışında nebül tedavileri ilk seçenek olarak tercih edilmezler.